Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Orhan dizisinin analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi, geçtiğimiz sezonda Sofia'nın hikayesi son derece ilginç ama yarım kalmış bir noktada bitmişti. İslam'ı kabul etmişti, fakat bu kararı aşkı Poena için mi verdiği yoksa, gerçekten mi Müslüman olduğu bugüne kadar bir sır olarak kalmıştı. Bu merak yüzünden hepimiz, Mehmet Bozdağ'ın bu karakteri Kuruluş Orhan'a geri getirerek hikayesini tamamlayacağını umuyorduk. Çünkü eğer önceki dizi sırasında Bozdağ ve oyuncular arasındaki ilişkiler bozulmasaydı ve dizi aniden bitmeseydi, Sofia karakterini kesinlikle daha fazla izleme fırsatımız olurdu. Ama şimdi, sızan son haberler tüm umutları boşa çıkardı. Sofia karakterini canlandıran ünlü oyuncu Alma Terzi, yeni bir diziye katıldı. Ve o dizi, Türkiye'nin ünlü tarihi dizisi Mehmet, Fetihler Sultanı'ndan başkası değil. Bu büyük haberin açık anlamı şudur ki artık Kuruluş Orhan dizisinde Sofia'nın dönüşüyle ilgili tüm kapılar kapandı. Çünkü Sofia'yı canlandıran oyuncu, artık Sultan Fatih dizisinde güçlü ve önemli bir tarihi karakterle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Bu nedenle Bozdağ filmin devam eden projesinde Sofia'nın geri dönmesi artık söz konusu değil. Arkadaşlar siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce yapımcı Sofia karakterini başka bir oyuncu aracılığıyla sunacaklar mı? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.